Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu evin temsil ettiği yaşam alanlarında bazı engel ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu konularda öğrenmemiz gereken dersler olabilir. Disiplinli bir şekilde çalışmamız ve gerekli sorumlulukları almamız gerekir. Satürn haritamızda dördüncü evde yerleşirse ev, aile ve yuva konularında sınavlar ortaya çıkabilir. Dördüncü ev genel huzurumuz ve mutluluğumuzu temsil eden bir ev olduğu için burada Satürn zarar verici olabilir. Burada Satürn aile ve ebeveynlerle ilgili sorumluluk yükleyebilir ya da aileyle ilişkiler kısıtlanabilir. Bu kişiler kendilerini güvensiz ve korumasız hissedebilirler. Anne ve ebeveynlerden gerekli ilgi, sevgi ve şefkati almakta zorlanabilirler. Hayatın sonu, emeklilik, yaşlılık dönemi için endişe duyulabilir. Ebeveynlerle ilgili problemler oluşabilir. Yaşamın geç dönemlerinde bazı sıkıntı ve sınavlarla karşılaşılması da mümkündür. Bağımsız gibi görünseler de aileden ayrılmaktan korkabilirler. Bu kişiler doğdukları yerden uzaklaşabilirler ve bu şekilde yaşamları daha iyi olabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz